Büyük geçmiş olsun Zeynep Hanım.
Teşekkür ederim.
Aa, Zeynep!
Baba.
Canım.
<laughs> Dün akşam telefonda söyledim ama bana inanmadın galiba.
İnanmaz olur muyum yavrum ama doğrusu bu kadar çabuk da beklemiyordum. Harika. Oo.
Bak yürüyorum işte. Ay. <laughs> Biraz yorucu tabii. <laughs>
Oo. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Bu birden olmamıştır. Bana geç haber verdin.
Birazcık öyle oldu.
Gel. Şükürler olsun. Yeniden doğmuş gibi oldum güzelim. Tarif edemem bunu.
Babacığım çok sevinme.
O da ne demek?
Artık yürüdüğüme göre bağımsızlığımı kazanmam gerekiyor. Bir ev tutmam lazım.
Hayır Zeynep, lütfen. Bu ev ne güne duruyor?
Ama bağımsızlık dedim babacığım. En azından yarı bağımsızlık. Çünkü evi tutmamda bana sen yardımcı olacaksın. Hatta tabii bir de iş kurmam lazım.
İşi anlarım ama bu ev hikayesi canımı çok sıkacak.
Baba başka türlü olursa bu sefer benim canım sıkılacak.
İyi, ne yapalım? Madem ısrar ediyorsun, elimiz mahkum.
<laughs> Baba.
Kızım.
Gönülsüz olsan da kabul ettin ya, çok teşekkür ederim.
Yusuf ne diyor bu işe?
Daha bilmiyor ama ne desin ki? Aklın yolu bu. Şimdi izninle gideyim.
Peki.
Merhaba.
Merhaba.
Erken geldin.
Bizimkiler nerede?
Ali ve Nazlı sinemaya gittiler. Ayşe uyuyor. Osman amca da Salih amcalara gideceğini söyledi.
Sen de yalnız kaldın.
Benim için sorun değil.
Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Niye sordun?
Huzurunu kaçıran bir şey olduğu belli. Yüzüme bile bakmaktan kaçınır gibisin. Ne var Zeynep? Aklını karıştıran neyse öğreneyim.
Yusuf, ben gidiyorum.
Anlamadım. Ne dedin sen?
Gitmek zorundayım.
Babanın yanına mı döneceksin?
Hayır.
Sebep ne Zeynep? Seni buradan uzaklaştıracak ne yaptık ki?
Artık iyileştim. Kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Artık benim yükümü taşımanı istemiyorum.
Ne yükü Zeynep? Delirdin mi sen?
Hem böyle yan yana, aynı çatı altında daha ne kadar yaşayabiliriz?
Ne demek bu?
Ne demek mi? Dışarıdan bizi hiç tanımayan bir insan bu eve misafir olarak gelse, beni ona ne olarak takdim edeceksin Yusuf?
Zeynep olarak tabii.
Sadece Zeynep olarak tabii.
Ne demek istediğini anladım. Ama şimdi...
Şimdi zamanı değil. Evlenmemizin, yuva kurmamızın, çocuk sahibi olmamızın zamanı değil. Hiçbir zamanda olmayacak Yusuf. Senden böyle bir söz de beklemedim ki zaten. Ama artık bundan sonra bu evde sadece Zeynep olarak kalmak gururuma dokunur. Ben gideceğim.
Evet Nazlı.
Abi, Zeynep gidiyor. Eşyalarını toplamaya başladı bile.
Tamam, hemen geliyorum.
Bu acele niye Zeynep? Seni kıracak bir şey mi yaptık yoksa?
Sizlerle hiçbir ilgisi yok. Tam tersi. Senin, evdekilerin sayesinde yeniden hayata tutundum. Ama doğru olanı bu. Gitmem lazım Nazlı.
Bana haber vermeden mi gidecektin?
Ev tutacağımı söylemiştim.
Ben bunu sormuyorum.
Ne fark eder ki?
Canımı acıtıyorsun Zeynep.
Gitmek istiyorum.
Bana hiç zaman vermiyorsun. Durup düşünmem için fırsat tanımıyorsun.
Bu söylediklerine gerçekten inanıyor musun Yusuf? Yardım eder misin?
Ederim.
Sen çantaları al.
Zeynep gitti. Zeynep gitti dedim, duymadın mı? Ağzını açıp bir kelime söylemeyecek misin?
Leyla sevmek hoştur ama Mecnun olmak başkadır başka. Leyla sevmek hoştur ama Mecnun olmak başkadır başka. Şarap içmek hoştur ama ayık olmak başkadır başka. Ayık olmak başkadır başka. Yâre varmak hoştur ama yaren olmak başkadır başka. Yâre varmak hoştur ama yaren olmak başkadır başka. Ateş olmak hoştur ama yanık olmak başkadır başka. Yanık olmak başkadır başka.
Talip olmak hoştur ama dengin bulmak başkadır başka. Talip olmak hoştur ama dengin bulmak başkadır başka. Aşık olmak hoştur ama sadık olmak başkadır başka. Sadık olmak başkadır başka. Yanık olmak başkadır başka. Yanık olmak başkadır başka.